Efendim, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamaları var. Hemen bakalım.
Ama ortaya irade koyabilen tek ülke Türkiye. Çözüm, sorunların çözümü konusunda yine kafa yoran e, ve e, somut adımlar atabilen ülke Türkiye. E, sonuçta e, konferansın açılış konuşmasında da vurguladığım gibi bizim bugüne kadar yaptıklarımızı ve e, yapıyor olduklarımızı, tek başımıza yaptıklarımızı ve yapıyor olduklarımızı Avrupa Birliği ile yapsaydık, e, Avrupa Birliği e, küresel bir aktör olurdu. Son on beş yılda özellikle bu üyelik sürecinde adımlar atabilseydik ve ayakta alkışlanırdı. Bunu bir kere daha söylüyorum. Ve bu sorunlar tabii hepimizi etkileyen sorunlar. Bu konularda da Türkiye vazgeçilmez bir ülke. Dolayısıyla vazgeçilmez ülke Türkiye ile sorunların çözüm için neler yapabiliriz ve fırsatları da nasıl değerlendirebiliriz? Bunları görüşeceğiz. Çünkü Avrupa'nın gerçekten buna ihtiyacı var. Yani şunu biz yeniden işte Avrupa'ya bunu anlatacağız derken yeniden Asya politikamız e, başarısız oldu söz, yani güya veya e, Avrupa Afrika açılımımız ortaklığa dönüştü. Bizi tatmin etmedi. Latin Amerika açılımımız da öyle. O yüzden tekrar batıya dönüyoruz gibi değil. Bunların o gün de söylediğim gibi bunların hepsini dengeli bir şekilde e, götürmemiz lazım. Birbirine alternatif göstermeden, ama Avrupa'nın içinde savaş var, e, sorun var ve e, biraz daha e, içinde olduğumuz e, bu kıtaya sorumluluğumuz da var. Biraz daha odaklanmamız gerekiyor. Bunu söylemeye çalışıyoruz ve bütüncül yaklaşmamız gerekiyor diyoruz.
Buse Gençtürk, Ulusal Kanal. Efendim, Tahran ve Soçi zirvesinin Suriye sahasına yansıması nasıl olacak? Suriye'nin kuzeyine yapılması beklenen operasyonla ilgili Rusya ile birlikte bir takvim oluşturuluyor mu?
Yani biz operasyonda kimse başka ülkelerle takvim oluşturmayız. Tabii e, özellikle kazaların çıkmaması için e, gerek orada bulunan, e, bulunmaması gerekenler de dahil bulunanlara e, operasyonlarımız başladığı zaman harekatlarımız bilgi de veriyoruz her zaman. E, sonuçta bizim amacımız nedir? Teröristleri temizlemek. Özellikle e, Suriye'de hem e, bize saldıran hem de e, Suriye içinde bölücü bir ajandası olan teröristleri temizlemek için bu harekatları yapıyoruz. E, sonuç itibariyle bir taraftan sahada e, bu terörle mücadelemizi sürdürürken esas Astana formatının amacı nedir? E, bir, bu sorunu e, bir e, çözüme kavuşturmak. Bunun yolunun da siyasetten geçtiğini, diplomasiden geçtiğini söylüyoruz. Yani diplomasi masasında bu çözülecek. Ve muhalefetle iktidarı, e, rejimi, Suriye'deki rejimi bizim e, Bir şekilde anlaştırmamız lazım. Aksi takdirde kalıcı bir barış olmaz. Bunu hep söylüyoruz. Niye e, Anayasa Komisyonu kuruldu? Orada sivil toplum da var. Yani bağımsız, ne kadar bağımsız değil onu bir şey bilmiyorum yapısını ama bağımsız, gerçekten bağımsız insanlar da var. Rejim de var, muhalefet de var. Yani artık e, on bir yılı geçti. Çok insan öldü. Birçok insan ülkesini terk etti. Bu insanlar dönebilmeli, Türkiye'dekiler dahil. Bunun için burada bir kalıcı barış olması lazım. Bunun için yeniden e, inşa konusunda adımlar atmamız lazım. Ateşkes olmadan, barış olmadan da yeniden inşa konusunda kimse yardım, e, yardım etmek istemiyor. Buna Avrupa Birliği de dahil, dünyadaki önemli aktörler de, uluslararası e, kamuoyu da dahil. E, dolayısıyla Türkiye olarak biz elimizden geleni yapıyoruz ama tüm bunların temelinde e, ateşkes. Bu yönde de elbette çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız.
Oğuzcan Obuz, Habertürk. Sayın Bakan, Türkiye ve Yunanistan arasındaki ipler gerildi. Özellikle Abdülhamit Han'ın tekrar sahaya çıkmasıyla birlikte iki ülke arasında bir diplomasi trafiği oldu mu? Bir de adaların silahlandırılması ve Türkiye'ye karşı bir tehdidin yükselmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir adım atılacak mı?
Çok teşekkür ediyorum. Yani son e, Yunanistan'ın Türkiye aleyhine başlattığı bu lobi çalışmaları, kampanya çalışmalarından sonra ayaküstü selamlaşmanın dışında, o da işte NATO zirvesinde oldu. Hatta Ohri e, e, konferansında e, bizim e, ayaküstü selamlaşmamız oldu. E, Savunma Bakanımızın Yunan Yunanistan Savunma Bakanı'yla sanırım NATO e, Dış Savunma Bakanları toplantısında bir selamlaşması oldu. E, yine e, Madrid'de ben Dendias'ı ayaküstü böyle geçerken gördük. Hatta Cumhurbaşkanımızla da diğer bakanlar da vardı orada. Bir merhabalaşma oldu sadece. Onun dışında herhangi bir görüşme olmadı. O gün e, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Paşa'mız da biliyorsunuz konferansımızda bu konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Mesela güven arttırıcı adımlar konusunda askerler arasında e, toplantı, e, ev sahipliği yapma sırası bizde. Ama Yunanistan, e, Yunan e, Savunma Bakanı ve e, ilgili kişiler e, yıllardır, e, kaç yıl oldu gelmiyorlar. E, istikşafi görüşmeler var eski adıyla istişari e, görüşmeler. Sonuçta burada da tüm sorunların, işte Sedat Bey Bakan Yardımcımız burada, e, e, hepsinin e, kapsamlı bir şekilde çözülmesi konusunda Türkiye irade ortaya koyuyor. Ama Yunanistan da zamana e, oynuyor burada. Ama özellikle bizim bize yakın adalarda, yani Lozan ve e, bin dokuz yüz kırk yedi Paris e, Barış Anlaşması'yla şartlı bir şekilde Yunanistan'a verilen adalarda Yunanistan'ın e, buraları silahlandırdığı açık ortada. Biz bunu B M gündemine de taşıdık. Diğer ülkelere de aynı şekilde uluslararası toplumun gündemine taşıdık. Bunun da takipçisi olacağız. Çünkü bu uluslararası hukukun ve uluslararası anlaşmaların e, açık ihlalidir. Bu e, açık ihlale e, müsamaha göstermemiz de e, mümkün değil.
Evet, başka var mı? Bir soru daha alabiliriz belki. Son soruyu alalım.
Sayın Bakan, Suriye konusunda bir soru sormak istiyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Soçi ziyareti dönüşünde bir soruya cevap verirken Suriye'ye düzenlenmesi olası operasyonla ilgili Putin'in e, Suriye hükümetiyle görüşülmesi telkininde bulunduğunu söylediğini aktardı Cumhurbaşkanı ve e, kendisinin de buna cevaben istihbaratlarımız gör, e, görüşüyor dediğini söyledi. E, yakın zamanda Türkiye Gazetesi'nde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la bir telefon görüşmesi yapabileceği iddia edildi. E, şu anda Suriye hükümetiyle e, Cumhurbaşkanı düzeyinde ya da bakan düzeyinde ya da daha alt düzeyde istihbaratlar dışında bir doğrudan e, diplomatik temas söz konusu mu? Gündemde mi?
Şu anda böyle bir temas söz konusu değil. Cumhurbaşkanımız zaten e, o soruya cevap e, verdiler. Sonuçta uzun zamandır zaten e, Putin ve Rus yetkililer sizi rejimle görüştürelim. E, Esad'la Cumhurbaşkanımızı görüştürmek istediler. Cumhurbaşkanımız da istihbaratların görüşmesinin faydalı olacağını söylemişlerdi. Bir ara istihbaratlar arasında görüşmeler olmuştu geçmişte de e, biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Daha sonra bir kesinti oldu. Şimdi tekrar başladı. E, sonuçta bu istihbaratlar arasındaki görüşmede birçok önemli konular gündeme e, geliyor, alınıyor. Benim e, bu bağlantısızlar toplantısında Belgrad'da ayaküstü e, diğer bakanlarla sohbet ederken Suriye e, Dışişleri Bakanı'yla da ayaküstü bir kısa bir sohbetim oldu. O toplantı marjında yemekten önce. E, sonuçta orada da yani bu biraz önce söylediğim bu ülkenin e, tek çıkar yolunun e, siyasi uzlaşı olduğunu, teröristlerin temizlenmesi lazım. Kim olursa olsun, adı ne olursa olsun. Ama e, diğer taraftan yani muhalif olan Suriyelilerle e, rejim arasında bir barışmanın, barışın olması gerektiğini, Türkiye olarak da e, böyle bir durumda yani buna destek olabileceğimizi de e, söyledik. Biz e, Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Herkesten daha fazla destekliyoruz. Yanı başımızda e, yaş, e, olan bir ülkenin e, sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğü e, ve barışı e, bizi doğrudan etkiliyor olumlu anlamda. Tersine gelişmeler bizi ne kadar etkiledi görüyoruz. Yani sonuçta e, bölücü terör örgütlerine karşı verilecek mücadeleyi de biz her zaman destekleriz. E, sonuçta e, bu, e, bizim e, Suriye'nin topraklarında e, gözümüz yok. E, ama Suriye'de bir birlik, beraberlik olmazsa e, Suriye bölünme riskiyle karşı karşıya. E, işte diğer ülkeler de söylüyor. E, Y P G, P K K'nın e, amacı, tek amacı Suriye'yi bölmek.
Ee, Suriye'nin bölünmesini engellemek için Suriye'de güçlü bir yönetimin olması lazım. Topraklarının her ama her bir köşesine hakim olabilecek bir e, irade ancak birlik beraberlikte olur. Biz hep bunu söylüyoruz. Kendilerine de o zaman bu e, özel bir görüşme değil, ayaküstü bir e, sohbet olmuştu. Onun dışında herhangi bir e, temas olmadı. Çok teşekkürler, sağ olun.